Ben kaybolunca geri geldi. İlla ki orada sıçtıracak mı? İlla ki orada sıçtıracak. Çıkışmamı bekliyor çünkü beni sıkıştırıp buna düşürecek. Buradan ayrılmaz, gel gel kapı dibine gel. Saklan merdiven arkasına. Sıçtır içini oraya. Dolaş orada, hava veriyor olduğu yere biraz. Başka yer yok. Çünkü pazar günleri konuşmuyorsunuz. Gel gel. Kamerayı görünce nasıl tüyecek? Böyle bir domuzlukla uğraşıyorum işte. Saklan ağacın arkasına, görünmezsin. Yani belediye size turnikeyi tahsis etmedi ha? Bütün hepsi turnikede toplanıyor artık. Hayır, bu inatla gelecek ne için? Beni gaza getirmek için veya buraya sıçtırmak için. Merdiven arkasına saklanıyor. Biliyor nerede duracağını. Hiç kaybolma niyeti yok bile. Benim çıkışmamı bekliyor. Tekmeden o. Çıkışacağım da beni zor duruma düşürecekler. Bak, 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 böyle bir şeytanlık, böyle bir cadılık var mı? Ha? Geri geliyor bak, hiç, hiç oradan ayrılmaya niyeti yok. Ne var burada? Köpek cenneti mi? Hı? Birisi söylesin ne var burada? Yine merdiven altına saklandı ve kedileri geldi yardıma. Onu da yönetiyor. Hiç. Hanımefendi, hanımefendi buradan gider misin daha öteye gider misin? Buradan parazit çekiyor içeri. Lütfen buradan gidin. Yarım saat burada dolaştın yeter. Yeter gezdirdim be. Gezdirmek buysa bir saat burada ne var ha? Hayvan cenneti mi var?
Yani buraya gelmemeleri gerektiğini, benim karşı çıktığımı çok iyi biliyorlar. Çünkü her pazar bunlar veya bir gün toplanıyorlar, gizli örgüt gibi bu şeyleri planlıyorlar. Bunu ben bir hayvan sahibinden öğrendim. Bunlar her hafta gizli örgüt gibi toplanıyorlar, toplantı yapıyorlar. Ve böyle seçtikleri insanlara yüklen babam yüklen. Yüklen babam yüklen. Allah'a şükür şimdi yani. Yok ettik epey. Bok kaynıyordu burası be, bok. Her gün 20-30 bok kaldırmıyorsam Allah canımı alsın. Öyle kaldırıyordum her gün 20 bok. Muhakkak. Sinek sivrisineğe boğuluyorduk be. Her gece 20 kez kalkıyordum sinek ısırığıyla. Sivrisinek ısırığıyla. Sağlığım tamamen gitti. Her sabah bir saat öksürmeler, sırt ağrıları, şu bu. Her zaman, her zaman bir rahatsızlık. Bu şeyleri yok ettik. Turp gibiyiz be. Bu şeyleri yok ettim, 3-4 senedir hiç bir saat hastalanmış değiliz. Bir doktor çifte şu kadın toplayan doktor hava dediğime <coughs> bütün hayvanları nasıl şeyler yaşadığımı anlatayım size. Daha önce sırt ağrısıyla uyanıyordum, böyle bıçak batar gibi. 2 günde bir rahatsız uyanıyorduk. Karımla ben de anamdan ve geliyordum bakma. Muhakkak şu köşede 2-3 bok vardı veya merdiven altında. Böyle boklarla büyü yapabiliyor bu satanist millet, bilmiş olun be. Ha, hiç şaşmazdı yani her seferinde. Bir sırt ağrısı veya başka bir rahatsızlık çıkıp bakardım, bok, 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 bok. Her zaman, her zaman gördüğüm şey buydu.